Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizinle birlikte trigonometrik fonksiyonların grafiklerine devam ediyoruz. Şimdi sırada tanjant fonksiyonunun grafiği var. Gençler, grafiğe başlamadan önce neyi buluyorduk biz? İlk önce periyodu buluyoruz. Nasıl buluyorduk? Tanjant ve kotanjantta periyot bulurken tanjantın, kotanjantın derecesi tek çift diye bir olay yoktu hatırlarsınız. Yani böyle bir şeye bakmıyoruz. Direkt pi yazıyoruz. Bölü. X'in önündeki sayı ne gençler? Bir şey yazmadığı için 1x biliyorsunuz. Mutlak içinde 1. Yani pi bölü 1'den ne oluyor periyodumuz gençler? Pi olarak bulunuyor. Peki ben aralığı nasıl buluyordum? Gençler, aralığı nasıl buluyordum? Pi'yi 4'e bölüyordum. Aralıklarımız pi bölü 4 şeklinde olacak. Tamam mı? Hatırlarsanız 4'e bölerek aralıkları belirliyordum. Şimdi nereye yazsak biz bu x tablosunu? Şimdi gençler, x'imiz eksi 3 pi bölü 4 ile başlayacak. Görüyorsunuz buradan. Pi bölü 4 ekleyeceğim. Pi bölü 4 eklerseniz eksi 2 pi bölü 4, yani eksi pi bölü 2 yapar. Pi bölü 4 eklerseniz, yani burası neye çıkmıştı? Eksi 2 pi bölü 4. Pi bölü 4 ekleyin. Ne yapar gençler? Eksi pi bölü 4. Eksi pi bölü 4'e pi bölü 4 ekleyin. 0. 0'a pi bölü 4 ekliyorum. Pi bölü 4'e pi bölü 4 eklerseniz 2 pi bölü 4. Yani pi bölü 2. Pi bölü 2'ye pi bölü 4 eklerseniz, çünkü daha önce biliyorsunuz şurası 2 pi bölü 4 çıkmıştı. Pi bölü 4 ekledim. Buna da pi bölü 4 eklerseniz 4 pi bölü 4'ten pi. Pi'ye pi bölü 4 eklerseniz 5 pi bölü 4'e ulaşır mıyız? Amacımız zaten oraya ulaşmaktı. Şimdi gençler bana diyor ki, şuraları siliyorum. X ile pi bölü 4'ü topla diyor. Biz x'leri yazdık. Pi bölü 4 ile yine ne yapacağız? Toplayacağız ve cevaplarını buraya yazacağız. Evet. Eksi 3 pi bölü 4 ile pi bölü 4'ü toplarsanız eksi 2 pi bölü 4 yani pi bölü 2 çıkar. Eksi 2 pi bölü 4'tü yani burası gençler. Eksi 2 pi bölü 4 ile pi bölü 4'ü toplarsanız eksi pi bölü 4. Buraya da yazalım. Bakın. Şimdi burası eksi pi bölü 4 çıktı ya, pi bölü 4 ile topluyorum. 0 pi bölü 4 ile topluyorum. Aslında bakın basit. Hep bir sonrakini veriyor. Gördünüz mü? Burada da öyle 0 pi bölü 4. O zaman buraya da pi bölü 4 ile toplarsanız pi bölü 2 gelecek. Pi bölü 4 ile toplarsanız bakın diğeri. Pi bölü 4 ile toplarsanız bakın gençler, yani 3 pi bölü 4 olacak orası. Pardon.
Yani bir sonraki zaten yukarıda da yazıyor. Çünkü onlar da pi bölü 4 ile toplanmıştı. Çünkü benim aralığımda pi bölü 4'tü aralık olarak fark ettiyseniz. Bakın bir sonraki. Bunu da pi bölü 4 ile toplayın. Şurayı. 4 pi bölü 4. Bakın bir sonrakini verdi. Pi bölü 4 ile toplayınca 5 pi bölü 4. Pi bölü 4 ile toplayınca 6 pi bölü 4 yani 3 pi bölü 2 mi yapar? Şimdi biz tanjantı bulacağız mecburen. Tanjant x artı pi bölü 4 diyor bize. Beni dikkatli dinleyin gençler. Şimdi yani şurası için tanjant eksi pi bölü 2 mi çıktı? Şu kısmı için konuşuyorum. Tanjant biliyorsunuz eksiyi dışarı atar. Eksi sin 90 bölü pi bölü 2 biliyorsunuz 90 demek. Cos 90. Gençler sin 91 önünde de eksi var işaretten dolayı. Cos 90 ne? 0. 1 bölü 0 ne? Tanımsız. Şuraya yazalım. Tanımsız. O zaman size bitiyor. Burası pi bölü 2 olanların, yani pi bölü 2'li olanların hepsi tanımsız olacak. Bakın burası zaten pi bölü 2'nin kendisi. O da tanımsız. Bir de neresi var? 3 pi bölü 2 de pi bölü 2'li değil mi? Orası da ne olacak? Tanımsız. Peki başka ne yapabiliriz? Yani pratik olarak neler bulabiliriz? Şimdi şurada tanjant eksi pi bölü 4 diyor. Tanjant biliyorsunuz eksi dışarı atar. Gençler tanjant 45 neydi? 1'di ama önünde ne var? Eksi var, unutmayın. Burası eksi 1. Tanjant 45 neydi? 1. Tanjant burası 3 pi bölü 4'ü görüyorsunuz. 135 demek. Tanjant ikinci bölgede eksi. Burası da tanjant 225 demek. Tanjant 3. bölgede artı. Bakın birleri de yerleştirdim. Sırada 0 ve pi'nin cevapları var. Tanjant 0'a bakalım gençler. Yani sin 0 bölü cos 0. Sin 0 biliyorsunuz 0. Cos 0 da 1. Burası ne yaptı? 0. Aynı şekilde tanjant pi de 0 çıkacak. Bakalım. Yani tanjant 180. Sin 180 bölü cos 180 demek. Sin 180 neydi? 0. Cos 180 eksi 1. Ama 0 bölü herhangi bir sayının cevabı ne olacak? 0 olacak. Tabloya yerleştirmem gereken her şeyi yerleştirdim. Sırada o müthiş grafiği çizmekte sıra. Gençler, grafiği çizeceğiz. Tamam, sorun yok.
Peki şöyle yapalım. Çünkü yer sıkıntımız var biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Burası y ekseni, burası x ekseni. Şimdi x değerlerini görüyorsunuz. Yerleştirmeye başlayacağım. Eksi 3 pi bölü 4 şurada olsun. Eksi pi bölü 2, eksi pi bölü 4, 0, pi bölü 4, pi bölü 2, 3 pi bölü 4. Zaten görüyor musunuz? Aynılarının eksisi de var, artısı da var. Pi ve 5 pi bölü 4. Şimdi gençler, eksi 3 pi bölü 4'te tanımsızsa siz bunu bu şekilde ifade edersiniz. Eksi 3 bölü 4'ten geçen kesikli bir çizgi şeklinde olan doğrumuz var değil mi gençler? Tanımsız olduğu için bu şekilde ifade ederiz. Aynı şekilde nerede tanımsız? Pi bölü 4'te bakın tanımsız. Orayı da aynı şekilde yapacağım. Bir dakika. Dediğim gibi sadece sabır. Yoksa geri her şeyde bilgi kullanıyoruz. Bir de nerede tanımsız? 5 pi bölü 4'te. Evet. Şimdi değerlerimizi yazalım yerine. Eksi pi bölü 2'de cevabımız eksi 1. Burası olsun. Eksi pi bölü 4'te cevabımız 0. Görüyor musunuz? Cevaplar artıyor. Grafik çizerken aslında buna biz hep dikkat ediyoruz. Ne kadar söylemesem de zaten cevapların arttığını, eksi 1 iken 0, 0 iken de 1 olduğunu görüyorsunuz. Yani 0'da da değerimiz ne? 1. Şurası olsun. Gördük. Devam edelim. Pi bölü 2'de eksi 1. Burası. 3 pi bölü 4'te 0. Pi'de de cevabımız ne çıkacak? 1 mi çıkacak? İşaretledik noktalarımızı. Sıra geldi grafiği çizmeye. Gençler inşallah güzel bir şekilde çizebilirim. Bilmiyorum, tam emin değilim. Ama aşağı yukarı grafiğimiz bu şekilde olmalı. Tamam mı? Devam edelim. Bu tam buraya değmeyecek. Biraz değer gibi oldu, onu sileyim.
Şimdi gençler, grafiğimizi gördünüz. Tanjant fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Tanjant fonksiyonu tek fonksiyon olduğu için grafiğimizde görüyorsunuz orijine göre simetrik çıkar. Çünkü tek fonksiyonların grafikleri orijine göre simetriktir. Tamam? Bunu da unutmayalım. Tekrar söylüyorum. Tanjant fonksiyonumuz tek bir fonksiyondur. O yüzden tanjant fonksiyonunun grafiği de aynı şekilde gördüğünüz gibi orijine göre simetrik çıkar. Detaylı. Bu zaten bizim çözümlü sorumuzdu. Şimdi diğer sorularımıza geçelim gençler. Bakalım nasıl yapacağız. Evet. Şimdi önce ne yapacaktık? Grafiği çizmeden önce periyot bulacağız. Tanjant ve kotanjantta rahattık. Yukarıya hemen pi yazıyorsunuz. Dediğim gibi tanjantın derecesine bakmanıza gerek yok. X'in önündeki sayı da burada 1 bölü 2 mi? 1 bölü 2'nin mutlak değeri. Pi kalır aynen. 1 bölü 2'nin biliyorsunuz mutlak değeri dışarı çıkmış hali 1 bölü 2. Ters çevirdim. Yani periyodumuz 2 pi mi? Aralık bulacağız. Ben aralık için ne demiştim? Periyodu 4'e bölün. Bizim aralıklarımız ne olacak o zaman gençler? Pi bölü 2 şeklinde aralıklarımız olacak. Buraya kadar anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hemen tablomuzu oluşturalım. Şimdi x'e hangi değerden başlayacağım? Eksi pi görüyorsunuz burada. Pi bölü 2 ekleyeceğim. Ben değerleri direkt yazıyorum. Pi bölü 2 eklersem gençler eksi pi bölü 2 yapar. Pi bölü 2 eklersek 0. 0'a pi bölü 2 eklersek pi bölü 2. Pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklersek pi. Pi'ye pi bölü 2 eklersek 3 pi bölü 2. Hala 3 pi'ye gelmedim. Devam edelim. 3 pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklersek ne yapar? 2 pi. 2 pi'ye pi bölü 2 eklersek 5 pi bölü 2. 5 pi bölü 2'ye pi bölü 2 eklersek 6 pi bölü 2'den 3 pi'ye ulaştık mı? 3 pi'ye ulaştık, artık sorunumuz yok. Bana ne diyor? Ben şu an x'i yazdım. X'in değerlerini yazdım. X bölü 2 lazım. Çünkü görüyorsunuz. Hepsini 2'ye bölüyorum. Pi, eksi pi bölü 2'yi 2'ye bölerseniz eksi pi bölü 4 yapar. 0 2'ye bölersek 0 yapar. Pi bölü 2 2'ye bölersek pi bölü 4. Pi bölü 2. 3 pi bölü 2'yi 2'ye bölersek 3 pi bölü 4. 2 pi'yi 2'ye böldüm. 5 pi bölü 2'ye 5 pi bölü 2'yi 2'ye bölersek 5 pi bölü 4.
Evet. Değerlerimizi yazdık. Şimdi de neyi bulacağız? Biz şu an x bölü 2'yi bulduk. Tanjant x bölü 2'yi bulacağız gençler. Şimdi tanjant neydi? Eksi 90. Eksiyi dışarı atıyorum. Eksi sin 90 bölü cos 90. Eksi sin 91 cos 90 0 olduğu için pi bölü 2'li olan her şey ne gelecek gençler cevap olarak? Tanımsız. Burası tanımsız. Burası da tanımsız. Pi bölü 2'li başka ne var? Bir de burası. Şu 3 noktada bizim grafiğimiz tanımsız olacak. Tamam mı? Bunları belirledik. Başka neler yapabiliriz? Şu eksi pi bölü 4'ten gidelim. Tanjant eksi 45 yani. Eksiyi dışarı atıyorum. Tanjant 45. Biliyorsunuz tanjant 45 1. Eksi olunca eksi 1. Tanjant 45 1. Bakın burada da tanjant 135 yapar. Eksi 1. Tanjant 225 demek oluyor. O da ne yapar? 1 yapar. Çünkü 3. bölgede biliyorsunuz tanjant artı. Başka neler var? 0 ile pi var. Bakalım. Tanjant 0. Yani sin 0 bölü cos 0. Sinüs 0 ne gençler? Cos 0 1, sinüs 0 0. Yani 0 bölü 1'den 0. Aynı şekilde de tanjant 180'e bakalım. Sin 180 bölü cos 180 demek. Sin 180 0, cos 180 eksi 1. 0 bölü eksi 1'den burası da ne geldi? 0 geldi. Peki en son bana ne diyor? Bunları da bulduk. Çok güzel de diyor. Sen bu bulduğun şeyi bir de eksi 2 ile çarp diyor. Bütün cevapları eksi 2 ile çarpacağım ama tanımsızlar zaten aynen kalacak. Buna dikkat edelim. Tanımsızları aynen aşağıya yazıyorum. Tanımsız. Eksi 2 ile çarptığımızı unutmayın. Eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 2 ile çarpıyorum. Gördünüz mü değerleri gençler? Şimdi şurayı silelim ve grafiğimizi çizelim. Evet, şuraya grafik yapalım. Şimdi biraz daha sola yapalım grafiğimizi. Biraz üst üste gelecek gençler ama fazla da yer yok görüyorsunuz ki. Şimdi y ekseni, x ekseni. X ekseni uzatalım biraz. Şimdi x değerlerini görüyorsunuz. Yazıyorum. Eksi pi, Eksi pi bölü 2, 0 burası. Pi bölü 2, pi, 3 pi bölü 2, 2 pi, 5 pi bölü 2, 3 pi. Değerleri gördünüz. Hangi değerlerde tanımsızdı? Eksi pi'de tanımsızdı. Başka? Bakın görüyorsunuz tanımsız olduğunu. Pi'de tanımsızdı. Evet, bunu da yapıyoruz. Tamamdır. Bir de 3 pi'de tanımsızdı. Evet. Bakalım başka. Eksi pi bölü 2'de cevabımız 2 idi. 0'da 0. Görüyorsunuz cevap azalıyor. Yani grafiğimiz azalan bir grafik olacak. Pi bölü 2'de de eksi 2. Yani şöyle çizdiğimizde aşağı yukarı nasıl bir şekilde karşımıza çıkar gençler? Düzgün çizebilir miyim? Tam emin değilim ama şurası değmeyecek dediğim gibi. Evet. Tam düzgün çizemedim ama biraz daha şu. Şimdi gençler biraz daha şuraya doğru alayım ben grafiği. Şurayı. Dediğim gibi tanjantın grafiğini, eğrisini çizmek biraz zor. Yani bana göre zor. Şu an bilgisayarda yaptığım için. Özellikle bu tam düz gibi olmayacak. Biraz daha güzel çizelim. Vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın. Şimdi görüyorsunuz bu şekilde. Grafiği tabii ki bir türlü çizemedim. Gençler. Şu şekilde yani aşağı yukarı anlamışsınızdır. Şöyle gelmesi lazım aslında. Evet. Neyse düzeltirim ben onu. Sorun değil. Şimdi 3 pi bölü 2'de neydi değerimiz? Bakıyorum. 2.
2 pi'de ne değerimiz? 0. 5 pi bölü 2'de değerimiz ne? Eksi 2. Burada da azaldığını zaten çok rahat görebiliyoruz değil mi gençler? Nasıl bir grafik olacak bu? Şöyle gelecek, gelecek, gelecek. Böyle gidecek, gidecek. Bu şekilde bir grafik olacak. Yani gördüğünüz gibi şöyle gelip kıvrılıp bu şekilde bir grafik olacak. Ben aslında tam net çizemedim ama bu şekilde aslında gençler. Şurayı bir daha düzeltmeye çalışacağım son kez. Yapılamazsa artık dediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Sadece grafik çiziminde biraz problem yaşadım. Yoksa hani çizimde sorun yok. Yani gayet rahat yapılabilir. Ben bilgisayardan yaptığım için biraz daha iyi olsun diye görseli uğraşıyorum ama çok da şurası dik gibi oldu. Yine orayı düzeltmem gerekecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde aslında şöyle kıvrılan bir grafik. Tamam mı gençler? Gördüğünüz gibi azalan bir grafik. Dediğim gibi istediğim şekil aslında şu şekil fena olmadı, benzedi diyebiliriz. Devam edelim. Evet, diğer sorumuza bakalım. Hemen ne yapıyorduk? Periyot buluyoruz. Pi'yi yazdım. X'in önünde bir şey yazmadığı için 1 demek. Yani pi bölü 1'den periyodumuz pi. Ben 4'e bölerek neyi buluyordum gençler? Aralığı buluyordum hatırlarsanız. Hemen şimdi başlayalım tablomuzu oluşturmaya. Bir yamuk çizmeye başladık. Her yer yamuk oldu. Neyse. Evet. Hangi değerden başlayacağız? Gençler burada x pi bölü 2 ile 5 pi bölü 2 arasında açık aralığında pi bölü 2 ile başlıyoruz. Pi bölü 4 ekleyerek gidiyorum. Bakın direkt pi bölü 4 ekliyorum. Pi bölü 2 artı pi bölü 4. 3 pi bölü 4. Pi bölü 4 eklersek ne yapar burası da gençler? 4 pi bölü 4'ten pi. Pi bölü 4 ekliyorum. 5 pi bölü 4. Pi bölü 4 ekliyorum. 6 pi bölü 4 yani sadeleştirince 3 pi bölü 2 yapar. Pi bölü 4 ekliyoruz. 7 pi bölü 4. Pi bölü 4 ekliyoruz.
8 pi bölü 4'ten 2 pi. Devam ediyoruz. Pi bölü 4 ekliyoruz. 9 pi bölü 4. Pi bölü 4 eklerseniz 10 pi bölü 4'ten 5 pi bölü 2 elde ederiz. Şimdi bana diyor ki x'ten pi'yi çıkar diyor. Yani bulduğumuz bütün değerlerden neyi çıkaracağız? Pi'yi çıkaracağız. Pi bölü 2'den pi'yi çıkarırsak. Bakın gençler, pi eksi 2 pi yapar. Şuna şunu çarparsanız bölü 2'den yani eksi pi bölü 2 mi buluruz? Ben cevaplarını yine yazacağım vaktinizi almamak için. 3 pi bölü 4'ten pi çıkarırsak eksi pi bölü 4. Eksi pi bölü 4 gördüğünüz gibi yaptık. Pi'den pi'yi çıkarırsak 0. 5 pi bölü 4'ten pi'yi çıkarırsak gençler pi bölü 4 kalır. 3 pi bölü 2'den pi'yi çıkarırsak ne kalır? Pi bölü 2. 7 pi bölü 4'ten pi'yi çıkarırsak 3 pi bölü 4. 2 pi'den pi'yi çıkarırsak pi. 9 pi bölü 4'ten pi'yi çıkarırsak 5 pi bölü 4. 5 pi bölü 2'den pi'yi çıkarırsak 3 pi bölü 2. Şimdi neyi bulacağız? Tanjant x eksi pi'yi. Bulalım bakalım. Şimdi dediğimiz gibi burası ne yapacak? Tanjant eksi 90 mı? Eksiyi dışarı atıyorum. Neydi? Sin 90 bölü cos 90. Cos 90 biliyorsunuz 0'dı. Sin 91'di. Yani burası neydi gençler? Tanımsız. O zaman kolay yol neydi? Pi bölü 2'li gördüklerine tanımsız de. O zaman burası da tanımsız. Bir de neresi var? 3 pi bölü 2 var. Orası da ne? Tanımsız. Tanımsızları bulduk. Sıra 45'te yani pi bölü eksi pi bölü 4'te. Eksi 45 demek biliyorsunuz. Tanjant eksiyi dışarı atardı. Tanjant 45 1. Önde ne var? Eksi 1. Burası da tanjant 45 1. 3 pi bölü 4 tanjant 135 demek. İkinci bölgede tanjant eksi. 5 pi bölü 4 225 demek. Üçüncü bölgede tanjant ne? Artı. Tanjant 0'da sıra. Neydi? Sin 0 bölü cos 0. Cos 0 neydi gençler? Hatırlarsak. Burada tanjant 0'ı görüyorsunuz. Cos 0 1, sin 0 0. O yüzden burası 0 geliyor. Tanjant 180'e bakalım. Yani pi kısmına. Sin 180 bölü cos 180. Cos 180 neydi gençler? Eksi 1. Sin 180 neydi? 0. Yani burası yine ne gelecek? 0 gelecek. Bakın değerlerimizi bulduk. Hani burada 2 ile çarp 3 ile çarp gibi bir şey yok. Grafik çizme sırada.
Şöyle düzenleyelim. Sırada grafiğimiz var. Bakalım ne kadar başarılı olacağız grafik çizmede, değil mi? Şimdi gençler, pi bölü 2'den başlayacağım. O yüzden sol tarafı direkt buraya dayayacağım. Çünkü yer sıkıntımız var, görüyorsunuz. Y ekseni, x ekseni. X ekseninde pi bölü 2'den başlayacağım. Bakın x değerlerini görüyorsunuz. Pi bölü 2, 3 pi bölü 4, pi, 5 pi bölü 4, 3 pi bölü 2, 7 pi bölü 4, 2 pi, 9 pi bölü 4, en sonunda da 5 pi bölü 2 mi var? Şimdi tanımsız olan yerler pi bölü 2'de tanımsız. Görüyorsunuz. Başka? 3 pi bölü 2'de tanımsız. Başka? 5 pi bölü 2'de tanımsız. Şunu şöyle çekelim başka bir yere. Evet, tanımsız olanları belirledik zaten. 3 pi bölü 4'te eksi 1. Evet, pi'de 0. Görüyorsunuz grafiğim artıyor. Ve 0'dan da 1'e. 5 pi bölü 4'te de 1. Böyle yaptığımda nasıl bir grafik çizebilirim gençler? Evet, fena olmadı sanki. Değil mi? Şöyle yapsak daha mı güzel olacak yukarıdan? Evet. Biraz daha sanki daha iyi oldu diyebilir miyiz? Evet, şuraya değmeyecek, unutmayın. Bu şekilde bir grafiğimiz çıktı. 7 pi bölü 4'e bakalım. Eksi 1. 2 pi'de 0. 9 pi bölü 4'te 1 mi? Tamam. Yine aynı şekilde Böyle yapınca daha güzel oldu sanki, değil mi? Görüyorsunuz grafiğimizi. Evet arkadaşlar, grafiğimizi bu şekilde çizmiş olduk. Nihayet hocanız düzgün bir tanjant grafiği, yani düzgüne yakın bir tanjant grafiği biraz çizebildi. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.